It's time! Ve mumluk.
Risk budur. Bunlar da tatlı ama 800 liraymış. Yakalandım ve güzel olan her şeyde.
<laughs> Camları boyayacağız. Aa, en alt bu. Kamerayı oynadım.
Güzel. 1, 2, 3.
Herkese merhaba. Herkese merhaba.
Bodrum'dan selamlar.
Bodrum'dayız.
Bizim Bodrum.
Neredeyiz?
Ikea'dayız.
Evet, bugün evimizi süsleyeceğiz yılbaşı temalı. Ağacımız var, ağacımızı süsleyeceğiz ama evi de hazır belki böyle biraz dekoratif ürünlerle süslemek istersek diye nereye geldik? Kürşat'ın en sevdiği mekan.
Ikea'ya geldik. Ikea'da ilk çıkmak isteyen evde ben oluyorum genelde. <laughs> Ceren hemen yoruluyor. Birinci katı gezip yoruluyor yani. Direkt restorana gidiyoruz onunla genelde. Baştan rüşvet veriyorum ki öyle geziyoruz. Şimdi bugün biraz dekorasyon ürünlere bakacağız. Hadi beraber gezelim.
Nasıl yastık Noel Baba'da?
<laughs> Güzel.
Tatlıymış.
Gelmişken bir tane de bundan alalım lazım lazım.
Tamam askım. Çok tatlı değil mi?
Aynen güzelmiş.
Ben her şeyi tatlı. Ben ne yapacağım bunu evde?
<laughs> Bu bir kırlent diye mi satılıyor?
<laughs> Süs.
Ne diye satılıyor?
Ya dur bakayım. Neresinde yazar?
Üstünde yazar orada ya.
Hiçbir yerinde yazmıyor. Ne istersen o.
Aynen. Süs galiba. Dekoratif kırlent.
Çok tatlı bir şey bulduk ama maalesef Halloween temalı. Ya kalmamış zaten.
Evet. Aynen. Çok güzelmiş valla.
Seneye hazırlık yapıyoruz.
Baya güzel. Aynen. Yatırımlık alabilirdim.
Halloween. O ne?
Bu da şu.
Ha, evet, bu ne yani, domates midir nedir bu dedik ama bu bir alıç şekeriymiş.
Çok spesifik.
Tatlıymış.
Ceren'in en sevdiği reyona geldik. Mumlar.
Ve mumluk.
<laughs> Güzelmiş.
<laughs> Çok tatlı. Mum koklamak da güzel. Ne kokuyor bu ya? Sabun gibi.
Sabun gibi mi?
Hmm.
Üstünde yazmıyor mu kok?
Lavanta mavanta var ama.
Öyle kokmuyor mu?
Öyle kokuyor.
Ya bak senin sevdiğin şurada bak.
Ne? Ha, bakayım.
Geçen sene mi almıştık? Bundan önceki sene mi?
Ah evet, güzel kokuyor.
That's what I'm talking about.
Ne kokusu?
Bunlar değil miydi?
Yaban kırmızı meyve gibi bir şey.
Ha.
40 saat yabani meyveler. Yabani meyveler kokusu.
Anladım. Güzel mi?
Güzel.
Risk budur. Sen ne yapıyorsun? Makyaj yaparken mi yakaladım seni?
Aynen. Sürebildin mi?
Güzel.
Thanks.
Neyse tutayım geri.
Nasıl?
Güzelmiş. Kocaman bir çorap. <laughs> Şöminemize mi asacağız?
Oha, bunlar gerçek mi? Aynen. Açalım YouTube'dan şeyi, şömine efekti altına asalım.
<laughs> Ağaçlara bak.
Tatlı ya burası.
Boy boy ağaçlar.
Benim boyum hayır.
<laughs> Senin boyun hangisi? Senden büyük. Buldum orada.
Çiçek buldum.
<laughs> Yılbaşından bağımsız.
Ama renkleri yılbaşı.
<laughs> He, anladım.
Değil mi?
Kozalak falan varmış içinde.
Evet.
Evet.
Şey almadık bu sene biz. Her sene alırız. Nasıl unuttuk bu sene?
Kokina mı?
Kokina.
<laughs> Aynen. Daha İstanbul'a yeni döndük ama.
Lanet olsun adı.
<laughs> Geyik.
Burası keçeymiş bak.
Aynen, güzel olmuş. Biz bunu yaparız mı? <laughs>
Aynen.
Şu duruş ne peki? Yoruldun mu hemen?
Yoruldum duruşu bu.
<laughs> Bu sefer çok gezmedik bile. <laughs> AVM'deki yaramaz çocuk.
Bazen de eğlenceli.
<laughs> Kağıtla yapılmış bin bir türlü şey var burada gerçekten. Ağaç yapmışlar.
Evet.
Bu Advent Calendar gibi bir şey herhalde.
Yakınlaşalım.
Güzel duruyor ya ama içinden hediye çıkmıyor galiba. Kutunun kendisi hediye anlatıyor. Baksana bir üstlerine sayı yazıyor direkt.
Evet, 1, 12, 12. aya kadar tabii ki de. Tatlıymış, kendin advent kutunu yapmak için <laughs> alabilirsin.
He, belki de bu kutu gibidir. Hediyeleri sen koyuyorsundur içine.
Birkaç dakika önce aynı şeyi dedim.
<laughs> Sorry, odaklanmamıştım. O sırada bunu düşünüyordum. <laughs> Yakalandım. Senin doğum günün için böyle bir şey alsak mı diye düşündüm de.
Ya.
Ceren'in disko topu sevgisi var biraz. Ama disko topunu yapmak zor bir şey. Biraz camlardan yapmak gerekiyor. Acaba böyle bir şey nasıl olur?
Güzel yani şu. Değişik. Bu aydınlatma mı ne?
Dışını gümüş renk yapmışlar. Bu kağıt aslında hafif bir şey yani şöyle.
Ha, anladım.
Aynen. Hani ışığın etrafına koyduğunu belki yansıtır biraz disko efekti.
Ha, güzel olabilir.
Alalım mı?
Bu mu?
Hoşuna gitti mi? Yani bu işte böyle açıyorsun bak.
Ha, bu böyle düz bir şey. Kendin kıvırarak şey yapıyorsun.
Aynen.
Anladım. Bakayım. Değişik. Çok tatlı.
Sanırım kurabiye kokulu olabilir bak.
Aa,
Bakalım. Evet, tarçın kokusu var.
gerçekten mi?
Sen de kokla.
Oh, çok güzel kokuyor. Ve vanilya tarçın.
Ve güzel olan her şey mi?
<laughs> Çok güzel. Şey de çok güzelmiş.
Dışı da güzelmiş.
Peçete.
Güzelmiş. Peçete alabilir.
Şey için kullanabiliriz belki. Yılbaşı yemeği ya da arkadaşlarla şey yapacağız ya. Geleneksel kurabiye yarışı.
Aynen olabilir. Güzelmiş tamam.
Evet, tatlıymış. Şuna baksana. Kağıtının da metalden. Evet bak.
Güzel. Böyle üçgen katlamışlar, kutu haline getirmişler. Şurada. Alalım mı bunu? Ne dersin?
Alabiliriz bir tane.
Ağacın arkasına asmalık böyle. Bunlar da tatlı ama 800 liraymış.
Bak küçüğü de var bu arada.
Aa. Burada da bir şeyler var, bak ışıklar.
Burada neler var Kürşat? <laughs> Zoom yapmak çok güzel.
Overthinkleyen bir tavşan. <laughs> Ne yapıyorum ben, yakıyorum burada?
Overthink köşemde bekledim seni.
Fırsat köşelerini ben kendim geziyorum. Genelde Ceren bana pek katılmıyor.
Ve overthink köşelerindeyim. Neler buldun fırsat köşesinden?
Fırsat köşesinden bunları buldum. Seri sonuymuş bunlar, bir hasarı yok. Şöyle bir abajur.
Hadi ya. Ay çok iyi.
Bir de bu.
Süper.
Bu 70 lira. Küçücük süsler bundan pahalı.
Evet, bu ikisini alabiliriz. Evet, eve geldik. Malzemelerimizi aldık. Şimdi de ne yapacağız? Ağacımızı kuracağız.
Görüyorsunuz videoya hazırlandı.
Ben yine hazırım.
Tematik olarak.
Aynen. <laughs> Tema deyince de ben.
<laughs> Sen ve video saçları.
<laughs> O zaman kuralım.
Şimdi önce yeni aldığım süsleri bence bir gösterelim.
Ha, tamam.
Ondan sonra da ağacı da kurmaya başlarız zaten.
Anlaştık.
Hadi bakalım. Bu yeni aldığımız bambu böyle bir süs aldık.
Fırsat köşesinden Kürşat buldu.
Aynen. Bu fırsat köşesinden diğer bulduğum şey. Bu aldığımız kokulu mum. Bu da aldığımız ağaç süsü. Aslında daha çok geçen sene olan süslerimizi kullanacağız. Bunu da böyle bir görüntü tatlış geldi aldık. Bir de metalmiş, kaliteli bir şey benziyor.
Evet. Bir de ne aldık? Bir dakika. Kar spreyi.
Aynen, gelirken de bunu aldık.
Camları boyayacağız. Kar.
Bunu en son yaparız. Şimdi ona bulaşmayalım önce.
Aynen.
Başlamadan önce şey yapalım mı? Mumu yakalım. İçerisi güzel koksun. Ne dersin?
Tamam, olur olur olur.
Temayı hazırlayalım.
Kurabiye koksun. It's time.
Yay!
Tıt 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 tıt.
<laughs>
Oh, gerçekten şey, o zencefilli kurabiye gibi kokuyor, çok güzel.
Evet.
Yalnız it's time deyince güzel mi çıktım yukarı?
Aynen. <laughs> Bunu şimdilik böyle koyalım. Mumumuzu yaktık. Şimdi o zaman sıra ağacı kurmakta. Hadi kuralım.
Aynen, artık çıkartalım kutusundan.
<laughs> Yapalım bitsin mi diyeceksin?
Hayır. Bu ağaçtan kısa oluşum beni biraz üzüyor. <laughs> Aşağıda gözükmeyeceksin.
Gözükmeyecek.
Ben burada durup köşede ne yaptığını anlatayım. Karton kolinin kapağını açtı.
Para.
Tepeye sığmadığımız için şu an <laughs> biraz daha aşağı seviyelere geçtik.
Aynen.
Kameraları aşağıya kurduk.
Ağacın kuruluşunu da çekebilmek için.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi.
Ayağımız hazır. Zaten bu ağaç kurmanın en sıkıcı kısmı şu şeylerini tek tek açması.
Evet ya.
<laughs> En zaman alan bu. Süslemesi güzel de.
Eğlenceli bir aktivite bu da işte.
Aralık ayı geldiği zaman Ceren direkt vibe değişiyor. <laughs> Çünkü Ceren'in hem doğum günü var bu ay hem bir de Christmas temalı moda geçiyor.
<laughs> Evet ya, aralığı seviyorum ben.
Kış mevsiminde tek sevdiğimiz ağaç.
Biz yaz insanıyız. Biz böyle evlere gidip ağaç kuruyoruz. Mersin'de de kurduk.
Aynen.
<laughs> Böyle bir meslek varmış bu arada.
Profesyonel olarak ağaç kuranlar varmış.
Profesyonel olarak aynen insanların evine gidip ağaç kuruyorlar. Tabii onlar daha böyle proje gibi devasa. Ay nasıl yurt dışında bazıları şey gerçek ağaç kullanıyor ya.
Hı hı.
Bana çok garip geliyor bu olay. Her sene yeni ağaç.
Evet yazık ağaçları gerçekten. Ama şöyle tabii gelişmiş batı ülkelerinde sadece yılbaşında kullanılmak üzere yetiştiriyorlarmış ağaçları. Kullandıktan sonra o Christmas dönemi geçtikten sonra belli noktalar varmış belediyenin belirlediği. Oralara ağacı bırakıyormuşsun. Oradan topluyorlarmış, geri dönüşüme sokuyorlarmış.
Aa bak şurada bir hata var. Şu plastiği bölmemişler.
Aa, o plastikler bölünerek yapılıyor demek ki. Bak göster kamerayı.
Aynen. Gözüküyor mu?
İlginç. How it's made.
Şimdi. <laughs> Evet, gitgide yukarı çıkıyoruz. Aa, bizim ağaç bu kadar büyük müydü?
1.80. Benim kadar var.
Ya evet.
Senden büyük. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Düşünmemeye çalışıyorum.
<laughs>
Sorry, I can't hear you. I am kinda busy. Kinda busy.
Bunun en tepe olmadığına emin miyim?
Eminiz çünkü bu girmiyordu zaten. Yanlış mı oldu?
Uç baksana çünkü küçüldü gitti.
Evet. Bu ne o zaman?
O en alt mı lan yoksa?
Aa, en alt bu. Tamam ya, bu en alt o zaman. Ben şey mi, ağaç benden uzun olmasın diye.
Suikast düzenlemiş ağacı.
Biz böyle tersten başladık.
Yaptığın anlaşıldı.
<laughs> Aynen.
Yakalandı.
Ay güzel oldu.
Hadi bakalım şov zamanı.
Süslerimizi çıkartalım. Bizim çok süsümüz var. Bizim yaptığımız süsler de var. Aldığımız süsler de var.
Aynen.
Hepsini bakalım. Süsler.
Bunu Alpi almıştı bize. İkinci el pazarından bir tane.
Evet çok güzel.
Hediye getirmişti.
Şey, açıp overthink diyor. <laughs> Bir de gitgide yavaşlıyor ya. Hüzünlü bir şarkıya dönüyor. Aynı Hababam sınıfı müziği gibi. <laughs> Geyiğimiz var. Noel Baba. Biz böyle geçen sene evde iki kişi bunları taktık girdik yılbaşına. Şapkalarımız var. Şimdi asıl ağaç süslemelerine geldik.
Aynen. Şöyle bir kutumuz var. Marka vermeyelim.
<laughs>
Tara! Yıldızımız.
Bakın bunları biz yapmıştık. Kilden, pandemide.
Aynen.
Ve hala kullanıyoruz. Şeker kamışı ve kardan adam.
Bunları tek tek kilden yapıp üstlerini boyadık. Boyunlarındaki makromeler var. Onları da boyayarak yaptık bu şekilde atkılarını. Önce toplardan başlayalım. Bunlar basic olanlar. Veya az olanları asıp ondan sonra boşlukları bunlarla mı dolduralım?
Tamam. Daha bitmedi ki süslerimi. Kurşun asker.
Şunlar da şöyle bir serinin.
Bunlar çok güzel. Atlı karınca. Şuna ne diyorsun?
Bunları da Ceren çizmişti.
Bunu yine pandemide yapmıştık.
Artan killeri böyle değerlendirmiştik yani aslında o zaman.
Ya bu böyle şey ama üzerine çizdiğimiz şeyler çok tatlı. Böyle kurabiye adamlar çizdim. Buna öksü otu mu deniyordu işte, ondan çizdim. Geyik. Bir de kar tanesi var.
İlk yılbaşı ağacımıza aldığımız bu basic süsler var. Aslında bizim minik bir yılbaşı ağacımız vardı. Geçen sene Ceren'e bir anda cinnet geldi. Bu ağaç çok küçük diye. <laughs> Yeterince Christmas ruhu yansıtmıyormuş.
Aynen.
O yüzden büyük ağaç almıştık. Bir de böyle ışığımız var. Hadi bakalım başlayalım. Evet, ışığımızı yaptık. Şu az olan parçaları asalım bence önce.
Öyle mi?
Az olanların yerlerini belirleyelim. Kalanları çok olanlarla doldururuz.
Tamam, okey. Ha bir de bunları şey ya, eşit dağıtması problem.
Benim şöyle bir taktiğim var. Ağaca mesela bir şey astığım zaman böyle dalının ucunu hafif yukarıya kıvırıyorum ki süs düşmesin diye.
Çok rahat, çok profesyonel. Sadece yeşili var ya, yeşilin üstünde çok belli olmuyor.
Onu biraz daha böyle ayrık kalan yerlere koyabilirsin.
Ha şöyle.
Hı hı.
Bunu izleyenler için mesela bir nokta var. Oraya asla hiçbir şey koymuyoruz ya, sinir oluyor.
Aynen. <laughs> İzlerken sinir olmuyor. Bunu da nereye koyayım?
Ben biraz şu yanında süsleyeyim ya. Ben yanı hiç süslemedim. Hep öne taktım.
Evet, o kadar da öne abartma. Yeterince süsümüz var.
Evet ya, her şeyi öne taktım ben. Kamerayı oynadım. <laughs> Yeni süslerimizi de takacağız. Yeni süslerimizi ne tarafa takacağız? Onları sen tak.
Bu onuru bana mı bahşediyorsun?
Aa bunlar. IKEA tabii ki de. Bunların şeylerini biz takacağız.
Hayır. <laughs> İpini biz bağlıyoruz çünkü Ikea.
Evet. Ama bunlar da öyleydi hatırlarsın.
Aynen, bunları da biz bağlamıştık doğru.
Sese bak.
Hı? Bu Christmas sesi. Ama ses çıkarıyor.
Evet.
Sanki içinde minik ziller var.
Bunu nereye asayım? Böyle.
Ben bir tane şöyle aslında ama çok mu arada kaldı?
O zaman şöyle yapayım.
Bunu buraya asalım. Bu bizim evimizi temsil ediyor.
Aa, hüzünlü müzik girdi.
Nasıl? Dramatik mi oldu bir an?
Dramatik oldu.
Evet.
Ay güzel oldu. Şimdi artık bunlara geçelim.
Evet.
Bir tane şu kaldı ve nereye asacağımı bilmiyorum. Şuraya asayım. Güzel oldu. Şunu da şöyle koyup herkesi sinir edeyim mi?
<laughs> Beni de mi sinir edeceksin? <laughs> Bir de Christmas markete gideceğiz, ne diyorsun?
Evet, çok heyecanlıyım.
Tiflis'e gideceğiz.
Geçen senelerde şeye gitmiştik. Wonder Bridge'in Christmas marketine.
Evet. O da güzeldi yani.
2 sene önce miydi ya? Geçen sene miydi?
Ona gitmeyeceğiz galiba bu sene değil mi?
Ha yok ya, bir kere yeterli.
Zaten.
Ben yurt dışında hiç Christmas markete gitmedim.
Ben de hiç gitmedim.
Aa, gitmedin mi sen Erasmus'tayken?
Erasmus'a ben Şubat'ta gittim.
Ha, denk gelmedin mi?
Geçmişti. Şöyle Christmas marketimsi bir şeye denk gelmiştim Budapeşte'de de ama başka bir şeydi sanırım.
Hı hı. Ona ben de geldim.
Ha işte beraber olduğumuz bir tane böyle kurmuş vardı ya, hatırlıyorsun.
Evet evet. Panayır gibi.
Sıcak şarap vardı, işte yemekler vardı falan.
Evet.
Christmas markette öyle bir şey, daha süslü hali tabii de yani.
Daha ışıklı.
Aynen.
Neyse, Tiflis'te şimdi ilk defa deneyimleyeceğiz onu da.
Aynen. Ve son parça.
Telif yiyeceğiz.
Dur. Aa, yer miyiz?
Şaka yaptım. <laughs> Bu videoda efekt yapmayacağım. Ceren bütün efektleri yaptı.
<laughs> Yamuk mu?
Düz duruyor mu? Oo, yamuk duruyor.
Bayağı.
Hı, bence iyi böyle.
Bu ağaç yamuk değil değil mi ya?
Biraz yamuk şöyle.
Biraz şöyle gidiyor.
Şimdi büyük açılışa hazır mısınız? Tada! Güzel oldu bence. Tek o zaman. Evet, şimdi evin kalanını dekore edelim bakalım biraz. Kar spreyi zamanı mı? Nasıl yapacağımıza baktın mı?
Şimdi evet. Şimdi şöyle bir tane bardak lazım. Martini bardağı.
Wow.
Aynen.
Ne yapacağız onu?
Ben onu elimde tutacağım.
Hı hı.
Şöyle sen de sıkacaksın, hani elimle şey tutuyormuşum gibi olacak.
Oo. Tamam, bir hazırlayalım ortamı.
Şimdi buraya bir tasarım yapalım.
Tamam.
Şimdi şöyle buradan böyle bir el bardak tutuyor. Buradan bir el bardak tutsun.
Hı hı.
Kutlama gibi. Sonra ortaya da 2026.
Hı. Tamam. O zaman şu an bardağa ihtiyacımız var.
<laughs> Şey gibi hissettim. Bir tane meme var ya böyle Charlie Day'in kırmızı iplerle böyle bir şey anlatıyor ya deli gibi şöyle.
<laughs>
<laughs> Şimdi o zaman bardak getirsene.
Tamam, getiriyorum.
Ama bir dakika, inşallah bu kar spreyiyle olur ya olmazsa ya böyle iğrenç ya sıkarsa.
Valla dandik mi değil mi bilmiyoruz. Daha yeni aldık. Bakalım.
Hadi gel.
Şimdi biraz çalkalayalım bunu.
Sallamayı unutma.
Çıkıyor muyum acaba? Buraya böyle poşetler koyduk kaloriferin içine girmesin diye.
Gözüküyor mu bilmiyorum.
<laughs> Gözükmüyor galiba.
Gözüküyor mu?
İlk önce bir deneme sıkması yapayım mı?
Yap. Biz bunu aldık. Adam dedi ki cam için mi birbirinize <laughs> sıkacaksınız?
<laughs> Değişik bir soruydu.
Böyle kaldık bir cama. Çok sık yani, anladın mı, kaplansın. Zaten 2026'yı da böyle parmağımızla yazacağız, tamam mı?
Şöyle açayım mı böyle? Şöyle bir şey olacak herhalde.
Bilmiyorum.
1, 2, 3.
Kolumu vermedi. Buraları da sık. Sık sık koluma belli olsun.
Tamam oldu, tamam.
Kürşat şurası şurası.
Üzerin oldu işte. Bir çek. <laughs> Güzel oldu.
Elime bak. Lan bu kimyasal bir şey olmaz değil mi?
Olmaz olmaz. Öbürünü az sıkalım bakalım.
Daha yapıştırmam lazımdı galiba.
Yapıştır o zaman bir sonraki.
Bir şey diyeceğim, bu bir şey olmaz değil mi?
İkinci parti yapıyoruz.
Tamam.
Yeterli mi?
Yeterli. Şuna bakar mısınız? <laughs> Çok kötü. Ortaya da sıkalım da 2026 yazacağız.
Hadi bakalım, bismillah. Kötü koktu be. Bunu solumak kötü bir şey mi?
Aa, böyle mi yaptın?
Ne yapacaktım?
Yan olacaktı. Şöyle sıkacaktın.
Böyle yazalım, ne fark eder?
Tamam. Yazıyorum.
<laughs> Güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu. Süpersin.
Battı ortalık, battı. Neler soluduk kim bilir şu an. Her taraf şey oldu. <laughs> Kimyasal. Ama o kadar eğlenceli ki bunun üzerine sıkılmalık olan.
Ciğerlerimize gitti valla.
<laughs>
<laughs> Adamın dediği doğruymuş.
Bak bunda elimi daha yapıştırdım ya, daha güzel oldu aslında.
Evet. Yıllardır bu kar spreyini hiç kullanmamıştım. En son çocukken falan herhalde.
Ya ben hiç kullanmamış olabilirim şu an.
Evet.
İlk defa kullanmış olabilirim.
Ne? Ciddi mi?
Evet.
Ne?
Ağacı da sıkalım mı?
One two five. Çok çocukça olur. <laughs> 30 yaşına gireceksin Tanrı aşkına.
<gasps> Bugün ayın kaçı? 11'i ve ben 4 gün sonra 30 olacağım. Ve yaptığım aktiviteler.
Aynen.
<laughs>
Bu video yayınlandığında 30'unda olacaksın.
Ya.
Yeni girmiş olacaksın.
Ben bir karşıdan bakacağım.
Bak bakalım.
Oha! <gasps> Çok güzel duruyor Kürşat.
Kameradan daha iyi duruyor değil mi?
Oha, çok iyi yaptık. Çok iyi <laughs> yaptık.
<laughs> Evet, video biterken ben de temaya uymaya karar verdim. <laughs> Bunu baştan yapsam daha iyi olurdu galiba ama şapkasız bile sıcaklıyordum bence. Şapkayı sonunda takmam daha iyi oldu. Evimizi yılbaşına hazırladık. Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Sizce nasıl oldu ağaç? Yorumlara yazın. Ceren, İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ve şu kar spreyi nasıl oldu? Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşürüz.